Hı.
Burak'ın yaptığını yapmak ister misin?
O ne?
Burak'a intro yaptırmıştım ya.
Ha.
Yapmak ister misin?
Ama yok. Ben yapamam onu da. Ben adam akıllı yapamam.
Bu adam aynı
Oğlum adamlar üç kişi bize geliyor, yardım edin. üç kişi, üç kişi.
bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Tamam biz üç kişiyiz lan.
Senin üç kişiyiz lan. Blok yokmuş lan. Mavileri kesmezsek içimde kalır ya. Adam var ya bir bok yapamadı. Kendi kendime öldüm blok var sanıp adam bana K S yazdı.
Mavilere tam gidiyordum. Adam bana bir vurdu yanda.
Oğlum sen noobsun bu arada biliyor musun?
Yani vallahi ben hiç oynayamıyorum.
İki tane
Ya oğlum ya.
zümrüt burada abi.
Ben çıkasıya kadar beni attılar. Ben aşağıda kaldım. Arkaya doğru git.
Oğlum ne oldu lan bizim adam bir anda.
Kanka sen pickaxe.
Ben pickaxe. Ben pickaxe değilim, ben Ghoster.
Ee,
Adam geliyor. Ben o adamı ellemeyeceğim ben bu arada, haberin olsun. Ben inviz var bende. Bir tane daha geliyor.
tamam bizimki alır herhalde.
Oh my God, bro.
İnviz boşa gitti ya. Tamam bunu tek dokunuş.
Karan'la beraber ortaya aldık.
Abi kırıyordum. Bizim adam oyundan mı çıktı?
Hayır, fireball attı da öyle oldu. Fireball attı.
Yukarıda. Oğlum lagback yedim lan. Başka gelecek kimse yok kanki. Lime gitti abi. İnvis, invis içti.
İnviz işte, inviz işte. İnviz işte. Aşağı attı beni ya. İnviz işte.
Abi bloğum yok ki ya. Bizde abi.
Vur vur vur. Adam içeride, içeri, içeri girmiş. Adam içeride kanka, burada bekliyor, pusmuş.
Tamam kalsın o ya.
Beni bırakma, benim canım az.
Gel buraya gel, ben de gel.
Mavi geliyor. Mavi bir iş çekiyor bize.
Çeksin abi istediği kadar ya.
Nasıl bu kadar soğukkanlı? Xabi Alonso. Buzdolabı gibi. İnanılmaz.
How's man talk about pressure?
Şu gitti.
Kanka onu kesersen. E, çok güzel abi, iki ve üç. iki ve üç.
Az kalsın ölüyordum lan. Kanka.
En zor işi sen yaptın. Ne oldu?
Kanka fireball var adamın. Atacak bize, onu bekliyor. Şurada. Ya amına kodum.
Kanka ben invis içeceğim, sen oyala.
Kanka benim şuradan şey alan, bekle beni. Yay alabilir miyim?
Gel.
Yay alayım, yay yay.
Gel gel gel. Al kanki.
Altınlar bana atsana be.
Kanki T N T alacağım ya.
Al at.
Kral bak adam geliyor, sende o.
Abu ho ho. Sen vurdun havada, ben vurdum yemin ediyorum.
Base bomboş abi.
Ben kestim. Üçüncü bana geldi. Üçüncüyü kesemedim. Dört geldi. Dört kere kişi, dört kişi aldı. Yapamadım bir şey.
Mehmet'i şişlemişler. Kesmeseydin keşke ya.
Beni ortaya aldı oğlum. Ben bir şey yapamadım ya.
Oğlum kesmeseydin keşke ya.